Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir airdrop. Gördüğünüz gibi 20.000 adet KoiSwap yatıyor. Şu an yapacağımız olan airdrop'ta. Yani bana yattı. Siz de alın arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Hemen de yatıyor yani. Kısa süre yatması, 48 saat bile sürmüyor yani. Bot yine her zaman gibi çok basit. Telegram gruplarına girilecek işte. Twitter'da 5 arkadaşını etiketle falan diyor. Görevler çok basit. Kanala ve gruba girdik. Twitter'a gireceğiz şimdi. Twitter'da takip ettik arkadaşlar. Geldik buraya, işte 5 kişi etiketledik. Şimdi bağlantısını alalım. Ne olmaz. Tamam dedik, bitti. Şimdi de adresimizi istiyor hemen gördüğünüz gibi. Şuradan hemen şeyi bulalım. Adresi bulalım bakalım. Şurada bir yerdeydi ama. Burada adresi. Ben adresi bırakayım arkadaşlar açıklamaya, oradan alabilirsiniz. Bu coin adresi. Hemen bunu cüzdana ekleyelim. Bakın bana yatmıştı zaten. Şurada gördüğünüz gibi. Arkadaşlar verdiğim tüm airdroplar yatıyor. Bak hepsi burada. Bir tek bana yatmıyor değil ya. Herkes yatıyor yani. Meta var yattı. Paylaştığım tüm hepsi yattı yani. Yatmayan bir tane bile yok. Bak bunu da paylaşacağım birazdan. Onu paylaşmadım henüz. Bakın Zip yattı ya işte. Hepsi yattı arkadaşlar. Shiba Mask yattı. Shiba Mask paylaşmıştım. Bakın Terk, Flag, Meta Kings, Metamask. Hamster'ı kendim aldım. Diğer hepsi yattı yani. Özel token ekleye geldik. Smart Chain ağını seçiyoruz arkadaşlar. KoiSwap. Hemen alalım adresimizi. Yollayalım. Bu kadar arkadaşlar. 20.000 48 saat içinde yatıyor. Yani kesin yatıyor arkadaşlar. Çok basit bir airdrop. Yani onun haricinde eğer Telegram kanalımıza gelirseniz bunlardan daha erken haberdar olabilirsiniz. Kendiniz airdrop'ta paylaşabilirsiniz kanalda. Telegram kanalında. Onun dışında arkadaşlar verdiğim tüm airdrop'lar yatıyor. Bu kadar arkadaşlar. Bakın bu da diğer cüzdanım. Buna da hepsini aldım yani. Arada bazılarını Nova aldım, Meta aldım, Shiba aldım. Şimdi KoiSwap yatar. Yatmayan yok arkadaşlar. İyi günler.